Merhaba, iyi akşamlar. Bir de yayın nereden?
Özbekistan.
Özbekistan. Özbekistan. Zafer Bey yayın nerede?
Abi Özbekistan, Özbekistan ne alaka Ahmet abi?
Ne olmuş ki?
Ya Özbekistanlar orospu oluyor da o yüzden ben sevmiyorum.
Sevmezsen çık. Herkes de aynı değil. Senin beş parmağın aynı değil, tamam mı? Ben sizin Türklerinize laf söylemiyorum, bir şey demiyorum.
Nasıl aynı?
Kendi kendine bir şeyle konuşuyorsun. Sen gözüyle gördün mü beni orospuluk yaptığımı? Ben evimde oturuyorum şu an.
Evet. Hayır ben gördüm.
Sen beni görmedin ya.
<laughs> Anlamadım ki.
Abi gördüm diyorum ben yalan mı söyleyeceğim?
Hana. Şimdi bu mu?
Doğum günü kutlu.
Asabım bozmuyor. Neden böyle insanlar var?